3 dakika içinde 5 kilogram altın çaldılar. Polis operasyonuyla kısa sürede yakalandılar. Güvenlik kamerasına yansıyan soygun anı İstanbul Tuzla'dan. Şüpheliler Tuzla'nın Aydınlı Mahallesi'nde bulunan kuyumcu dükkanına gece saat 3.30 sıralarında otomobille geldi. İş yerinin kepenklerini levyeyle açıp içeri giren 4 şüpheli içerideki altınları çok kısa sürede çuval ve sepetlere doldurdu. Şüphelilerin 5 kilo altınla yaklaşık 300 bin TL para çaldıkları tespit edildi. Sabah iş yerine gelen kuyumcu esnafının ihbarı üzerine çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekiplerinin yaptığı çalışmalarda 3 şüphelinin kimlikleri belirlendi. Yapılan operasyonla gözaltına alınan şüpheliler polisteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.